Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakalım ben kendime nasıl bir yemek hazırlıyorum. Şimdi ben kendime bir tane böyle bir tane kurbağa yemek yapacağım. Acaba nasıl yapacağım? Hadi o zaman görelim. Organik yumurtayla bir tane omlet yumurta yapacağım. Kırıyorum. Oo. Tamam. Şimdi yumurtamı kırdım. Bunun içine peynir koyacağım. Şimdi bunu alıyorum, koyuyorum. Sonra da eziyorum peynirimi. Karıştırıyorum sonra da. Böyle eziyoruz. Sonra da arada karıştırıyoruz. Biraz tuz ekleyeceğim. Karıştır karıştır. İyice karıştır. Sonra peynirleri eziyorum tekrar. Bunu tavada pişireceğim. Omletim gelsin. Fokus pokus. Ve tata, omletim hazır. Şimdi salatalık yıkadım. Sonra bunu kesiyorum. Arkadaşlar siz bıçak kullanmayın ve eğer annenizden yardım isteyin. Ve keskin bıçaklar kullanmayın, tamam mı? Ve salatalıklar hazır. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi ayaklarımı kurbağa için koyuyorum. Böyle. Sonra gözlerimi koyuyorum yukarı böyle. Sonra da kurbağamın göz içlerini mi yapıyorum yoksa göz bebeklerini mi? Tabii ki de göz bebeklerini. Bunun için de zeytin kullanacağım göz bebekleri için. Bu bir siyah gözlü bir kurbağa arkadaşlar. Şimdi zeytinlerimi koydum ortalara. Sonra da kurbağamın gözleri olmuş oldu, değil mi? Şimdi kurbağamın ağzını yapıyorum. Sonra kıpkırmızı yanaklarını koyuyorum. Sonra kurbağamız hazır oluyor. Şimdi ben bu kurbağayı yemeye gidiyorum arkadaşlar.
Siz en çok kahvaltılarda ne yemeği seversiniz? Yorumlara yazın. Şimdi ara öğünümü bir tane çilekli milkshake yapacağız arkadaşlar. Bakın burada malzemelerimizden başlayayım. Bir tane balımız var. Sonra çileğimiz var. Bir tane de böyle çırpıcı neyse bunun adı artık. Bir tane sütümüz var. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadar. O zaman şimdi başlayalım. İlk önce çileklerimizden başlıyorum. Bu çilekleri dondurucuya koymuştuk da. Şimdi bunları çırpıcıda böyle ezeceğiz. Çırpıcıda. Siz en çok neyle milkshake seversiniz? Çilekli mi? Yoksa karadutlu mu? Ne seversiniz? Ben çilekli seviyorum. Tamam, şimdi de bu kadar çilek yeterli arkadaşlar. Üzerine şimdi biraz bal ekleyeceğim. Şu kadar alabiliriz arkadaşlar. Sonra gidiyorum ve üstünde gezdiriyorum. Böyle. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Kalan balı israf etmiyoruz. <laughs> Şimdi süt koyacağız. Şimdi sütümüzü koyacağız. Koyuyoruz. Ve kulaklarınızı kapatın. Çok ses var. Bence yeter artık. Çok kafamız ağrıdı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Oh, müthiş kokuyor. Böyle bal aromalı gibi bir çilek, böyle çok değişik kokuyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kez biz bunu denemiştik. Acayip güzeldi. Ben bunu iki bardağa böleceğim. İki kişilik yaptım. Şimdi bardaklarımızı alıyorum ve döküyorum. Tamam. Birazcık döküldü. Hem de acayip döküldü. Elime bakın arkadaşlar. Dondu elim arkadaşlar. Bu ne, titriyorum daha. Temizleyip geliyorum arkadaşlar. Geldim, milkshake'lerimiz hazır. Bakın. Pes pembe oldu. Tanesini alayım. Şimdi bakalım.
Çok değişik tadı arkadaşlar. Böyle köpük köpük, böyle çok değişik, böyle pamuk gibi çok yumuşak. Muhteşem. Siz de kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çilekli milkshake. Acayip güzel tadı. Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu ve akşam yemeğimi hazırlayacağım. İlk önce marulumu keserek başlayacağım. Şöyle ilk ip ince ince kesiyorum. Böyle. Bunlar sakal olacak. Kesiyorum. Birazcık daha keselim arkadaşlar. Hepsini keselim değil mi arkadaşlar? Zaten sakal yapacağız biz onlardan. İnce. Gel gel. Ah, marulum bitti. Sırada süslemeye geçebilirim. Hop şöyle. Şöyle. Şöyle düzeltelim. Arkadaşlar. Şöyle birazcık da koyalım şuralara. Tamam. Şimdi diğer tarafımızı yapıyorum. Şöyle. Arkadaşlar makarna suratın gözleri olmalı. Şimdi gözlerini yapacağım salatadan. Diğer videoda da zaten öyle yapmıştım salatadan. Tamam, şimdi makarnanın üstüne böyle koyalım. Bitti gözlerimiz. <laughs> Ağzsız da olmaz arkadaşlar. Ağzını koyacağım şimdi. Ve ağzını da koydum. Son tabağım hazır. Bakın böyle makarnalı gülen bir surat yaptım. Eğer siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz yorumlarımıza bakarak. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben yemeğe gidiyorum.